Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de güveçte türlü yemeği yapacağım. Öncelikle gerdan etlerimi güvecimin alt kısmına koyuyorum. Ardından bir tane büyük doğramış olduğum soğanımı koyuyorum. Ardından bir diş sarımsağımı da üzerine doğruyorum. Ardından 250 gram taze fasulyemi de şöyle kırdım, bahçe fasulyesi. Onu da ilave ediyorum. 3 tane domatesimin önce biraz yarısını ilave ediyorum. 2 tane de patates doğradım. Patatesimi ilave ediyorum. Ardından doğramış olduğum 3 tane de biberim var. Onu da ilave ediyorum. Ve üzerine patlıcanımı da ilave ediyorum. 2 tane de patlıcan doğradım. Ve kalan domateslerimi tekrardan üzerine ilave ediyorum. Biraz çok gibi görünüyor ama pişerken altına çekecek. Şimdi sosunu hazırlayalım. Sosu için 2 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı da sıcak suyumu ilave ediyorum. Salçamı şöyle biraz eritip üzerine dökeceğim. Şöyle kuyruk yağından da küp küp doğradım. Lezzetine lezzet katması için. Onu da üzerine serpiştiriyorum. Ve hazırlamış olduğum sosumu üzerine döküyorum.
Hava almayacak şekilde alüminyum folyoyla güzel kapağını kapatıyorum. Bu şekilde sobamın üzerine alıp toplamda 2 saat kadar lokum gibi pişene kadar pişireceğim. Yemeğim pişti. Servis edebilirim. Gerçekten tadı, lezzeti harika bir türlü tarifi oldu. Şöyle etimden de koyuyorum. Bir dahaki videomda farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.